Merhaba arkadaşlar. yirmi üç Haziran Pazar sabahından günaydın hepinize. Uzun zamandır yayın yapmıyorduk. Twitter'dan da fazlasıyla yayın isteği geldi. Fazla özlettik. Bir yayın açalım istedim. Şöyle ufak tefek ee, bakabileceğim şeylere bir bakalım. Grafikleri bir inceleyelim. Analizlerimizi yapalım istedim. Piyasalar açık olduğu için Bitcoin'le, Bitcoin'le başlayalım. Bildiğiniz gibi hep aynı grafiği takip ediyoruz. Bu grafikte yine son duruma bir bakalım. Yani şuralarda zaten uyardığımızı hatırlıyorsunuz düşüşle ilgili. Buradan elli altıya düşmüştük. Buradan yukarı çıkmıştık. Tekrar şuranın kırılımıyla düşüş hattına devam ediyoruz. Alta yeni bir kanal daha eklemiştik. Bu kanalın alt diplerine geldikten sonra ufak bir oyalanmayla tekrar bu kanalın diplerine doğru elli iki bin lira, elli üç bin lira doğru bir hareket beklediğimi uzun uzun Twitter'da anlatmıştım. Görüntü yine aynı şekilde ilerliyor. Bakalım ne olacak? Biz de beraber izleyelim, görelim. Analiz tutacak mı, tutmayacak mı? Aksi bir durum olursa zaten e, grafiğimizi paylaşırız, yorumlarımızı yaparız. Altın tarafına geçelim. Altın tarafında şöyle bir analiz yapmıştık. Şu kırılımın hemen öncesinde. Sonrasında zaten kırılım gelmişti. iki binlerden iki bin dört yüz lira yaklaşık yüzde yirmi bir artış gözlemlemiştik. Ee, hareketin devamı mümkün uzun vadede. Aylık grafik bu. Öyle bir iki ayda sonuçlanacak bir şey değil. Hareketin devamını bekliyorum açıkçası. Özellikle de işte bu savaş söylemleri, şunlar bunlar. Yani şu bölgede iki bin iki yüzler seviyeleri kırılmadığı sürece yukarı hareket devam edecek gibi görünüyor. Altının bir de T L grafiğine bakalım. T L grafikte de şöyle bir kanalımız oluştu. Yine destek direnç olarak çalışan hat çok güzel çalışmış. Kırılımlar çok güzel çalışmış. Destekler yine çok güzel çalışmış. Burada yine desteğin altına sarkmış son gündeki haber akışları dolayısıyla. Yani burada ne yapacağı, ee, alt kanala mı gitmek isteyecek, tekrar üst kanala mı gitmek isteyecek, onu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama şimdi birazdan bu grafik özellikle e, döviz grafiğine de bağlı olduğu için daha farklı bir yorum olacaktır onunla beraber. Hemen geçiyoruz Benjamin grafiğine. Benjamin'de de günlükte şöyle bir görüntü vardı. Onu da çizmiştik. Zaten sonrasında sert hareketler gelmişti. Ee, yine piyasada beklentiler tabii yok bırakırsak yirmi sekizlere düşer, yok yirmi beşlere düşer, yirmilere düşer gibi saçma sapan yorumlar okuyoruz. Ben zaten şurada otuz bir seksenlerin altına düşmeyeceğini söylemiştim. Ee, zaten daha fazla düşmesi de mümkün değil. Artık e, elli faiz gibi yüksek bir faiz döneminin sonuna doğru ilerliyoruz. Artık bunu ne ülkenin, ne bütçenin, ne insanların kaldırabilecek durumu yok. elli faizler sürdürülebilir değil. Onun baskısıyla burada büyük bir süre oyalandık. Yani aylarca bakarsak neredeyse üç dört ay e, oyalandı Benjamin. E, tabii düşük kalması bakınca normalde insanlar iyi gibi algılıyor ama iyi değil. Çünkü e, yüzde yetmiş enflasyon var. Enflasyon demek paranın değer kaybetmesi demek. Paranın değer kaybederken neye göre değer kaybediyor? Yani bir para biriminin değer kaybetmesi için diğer para birimlerine göre de değer kaybetmesi gerekir. Bakıyoruz dört aydır olduğu yerde. Dolayısıyla bir değer kaybından söz edilemiyor. Ama enflasyon yüzde yetmişlerde. Olaya bu taraftan bakarsak aslında yükselememiş bir durum var. O aradaki gap'i bir şekilde kapatmak durumunda kalacak. Çünkü baskı, hani Memati dönemini hatırlıyoruz. Memati döneminde baskı neyle yapılıyordu? Ee, satışlarla yapılıyordu. Ee, bu sefer de yine yüksek faizlerle satış şeklinde, yani yüksek faiz vererek insanları satmaya yönlendirmek de bir aslında baskı. Anlamadığımız konu bu. Yani şu an doları serbest zannediyoruz ama serbestlik ne kadar serbestlik? Hani insanları zorlayarak bir serbestlik olmuyor bu, bunun adı. Hani piyasa kendisi karar veriyor mu? Evet, kendisi karar veriyor. Ama piyasa bunu insanlara dayatıyor. Dolayısıyla artık ee, dediğim gibi ne faizin sürdürülebilirliği var ne de insanların artık hani dayanabilecek gücü var. Dolayısıyla zaten Merkez Bankası'nın da beklentisi buralardan çok yukarıdaki seviyeler. Ee, bu altın grafiğine de yansıması çok muhtemel dediğim gibi. Durum bu şekilde ki aynı şeyler şimdi borsa tarafına da geçelim. Endeks için de geçerli. Endeks için en son çizdiğimiz grafik bu şekildeydi. Buradan kırılımı aldık. Çok güzel bir hareket yaptık. Bakarsak yine günlükte de şu zaten bildiğiniz, sürekli takip ettiğimiz işte şuradaki hareket, bunun sonucu gelmişti. Bunun sonrasında tekrar bir düzeltme hareketi, sonra tekrar bir sonuç gel. Yani sonuç değil aslında. Sonuç. Hop, pardon. Hop. Bu devam ediyor. Yani yaklaşık on bir altı yüz seviyesine buradan bekliyoruz ki şuradaki bayrağın hedefi de yine aynı on bir altı yüz seviyesi. Hızlıca bir on bir altı yüz seviyesine öncelikle gelmemiz gerekiyor. Ondan sonra yine yolumuza bakacağız. Yine arada oyalanmalar, ufak tefek tökezlemeler olabilir ama artık hisselere de bakacağız. Baktığımızda zaten ee, <clears throat> Baktığımızda da bütün neredeyse hisselerin kırılım bölgelerine geldiğini göreceğiz. Gözüme çarpan hisselerle devam edelim isterseniz. Bakalım ne var ne yok. Şok market grafiği. Şunu beyaz çizgi yapalım ki her zaman beyaz çizgiden bahsederken ucuz pahalı çizgisi dediğimiz çizgi. Onu bir görelim. Yani güzel bir şekilde direnç olarak çalışmış. Ufak buralarda destek olarak çalışmış. Ucuz pahalı çizgisini oluşturmuş. Bu da trend çizgimiz. Yani şu yeşilin altına düşmediği sürece beyazın üstüne attığı bölgede buralara doğru bir yükseliş beklemek normal olacaktır. Geçiyorum bu grafiği de. Kiler Holding. Yani bakıldığında P D D'de F K değerleri doğru mu bilmiyorum ama şeyden, yani trading veri tabanından çekiyor bunları. Yüksek. Yani giderin çok üstünde. Değerler normal değil. Ama grafiği de bu şekilde düşen kırılmış hareketini başlatmış. Grafik güzel. Geçiyorum. Global menkul değerler. Yine trend çizgimiz bu şekilde. Hatta şunu aslında kanala da çevirebiliriz. Bakıyorum. Evet. Şöyle koyarsak. Evet, müthiş bir kanal oldu. Kanalın dibinden dönüş gelmiş. Kanal tepesi hedefi olacaktır. Bu grafiği de geçiyorum. Geldik Petkim. Petkim'de de yine hem direnç olarak çalışan bir bölge hem destek olarak çalışan bir bölge. Yine aslında ucuz pahalı çizgisi dediğimiz çizginin yatay versiyonu, şey, çapraz versiyonu diyelim. Düşen kırılım aslında bu. Yani hem direnç hem destek olarak çalışmış. Şu an dirençmiş, direnç kırılmış, yolu açılmış. Yine burada da buralara doğru bir hareket gözlemlememiz mümkün. Geçiyorum Ulu Factoring grafiği. Yine trend desteğimiz bu şekilde. Alayım. Heh. Şimdi daha iyi oldu. Trend desteğimiz üzerinde kaldığı sürece ki düşeni de kırmış. Buradan yine şuradaki oluşan filamanın sapı, bu sap boyunca ilerlemesini bekleriz. Bu grafiği geçiyorum. Bakın finans grafiği. Yani biraz ihlalleri bol. Çünkü her hareket yapmaya çalıştığında endeks bir tökezledi. Burada en son hareketini yaptı. Yine endeksteki sert düşüşler onu daha da düşürdü. Şurada tekrar kırılım geldi. Yani böyle grafiklerde ben grafiği bozmuyorum. Yani direnç, destek önceden çalıştıysa daha sonra da çalışır gözüyle bakarak. Hani bu ihlalleri bazen diyorsunuz niye alıyorsun? Bunu alıp böyle çizmek daha doğru değil mi?
Bence değil. Çünkü bu kalıp. Hani orada endekste sert bir hareket olmuş. O sert hareketin neticesinde hacimsiz çok sert satmışlar. Benim grafiğimi bozmuyor. Yani ben desteği takip ediyorum. Destek kırılmadığı sürece buna devam ediyorum. Destek kırılsa da devam ediyorum. Yani şuradan aşağıya kırdı. Tamam, ben stop oldum. Bekle, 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 bekle. Buralardan tekrar gir. Yani önemli olan şu. Şunu kırdığı zaman hareket sert geliyor. Anlatabildiğimiz bu. Bunu kırmış. Yine ben aynı sertlikte bir hareket buralara doğru beklemek mümkün olur diye düşünüyorum. Yine Bursa Çimento trend desteği beyaz çizgiyle gösterdiğimiz şekilde yine az önce bahsettiğimin benzeri aslında. Asıl grafik bu idi. Buradan geldi trend desteğine desteğe döndü. Yani aslında kırılım yeri burasıydı. Üstüne bir direnç daha ekledi. O direncin de kırılımında yine bir hareket beklemek yanlış olmayacaktır. Asıl orijinal grafik bu. Hedef alınacaksa buradan almak gerekiyor. Buradan almak yani biraz daha e, hedefi şaştırabilir. Doğru grafik bu. Evet, bunu da geçiyorum. Pegasus'ta da çok güzel oluşmuş bir kanal var. Kanal üzerinde güzel hareketler, direnç olarak çalışmış kanal ara bölgesi. Yine direnç olarak çalışmış. Direnç çalıştığı gibi üst e, banda hareket etmiş. Üst banttan sekmiş. Üst bandı kırmış. Buradan sonra yine üst bant hedefine doğru bir hareket beklemek mümkün olacaktır. Tabii bunlar günlük grafikler. Öyle bugünden yarın olacak şeyler değil. Ama görüntü güzel. Özer'den plastik. Bunda da gayet güzel bir kanal görüntüsü var. Buradan başlayıp destek olarak çalışan, burada direnç olarak çalışan, direnci ara ara kırmış ama üstünde tutunamamış. Sonra sert bir şekilde üst kanala gitmiş. Görüyorsunuz defalarca üst kanal bandının tepesini ve altını test etmiş. Tekrar altına düşmüş. Tekrar altta oyalanmış oyalanmış. Yine e, üst kanal bandı doğal hedef olarak çalışacağını düşünüyorum. C O Event Media A Ş. Burada da yine bahsettiğim gibi bir e, trend desteği var. İşte az önce bahsettim yani bu ihlali görme. Niye gö göresin ki? Burada güzel çalışıyor. Burada çıkarsın, buradan tekrar geri geldiğinde geri girersin. Ee, asıl bölge burası. Yani buranın altına düşerse tekrar stop olmak gerekir. Kalkıp burayı beklersen yani bu kadarlık bir düşüş riskini almak çok mantıklı değil. Hatta yani şuralardan bile ben olsam Bir trend desteği oluşturur. İlk stop bölgemi oralar koyarım. Bakın ne kadar güzel çalışmış. Yani buranın altına sarkarsa asıl sıkıntı. Çünkü yani amacımız zararı minimize etmek olduğu için daha güzel çalışmış. Daha yakın bir bölge bulursam oraya stop seviyesi olarak kullanırım. Kalk burayı, buraları beklemenin manası yok. Yani çok büyük farklar bunlar. yüzde üç beş. Geçiyorum. Sanko. Sanko'da da bir trend desteği oluşmuş. Üstte de gayet bariz bir direnç var. Artık bu buradaki hareketleri e, izleyeceğiz. Önemli olan buradan çıkış bölgesi ama e, burası da sanki bir dönüş bölgesi oluşturmuş diye düşünüyorum. Geçiyorum. Esenboğa Elektrik Üretim A Ş. Yine bahsettiğim gibi çok temaslı. Şurada bir kırılım oldu. Yine endeks çökmesiyle geri geldi. Dediğim gibi yine tekrar buraya alırım. Kalkıp bir üstünü beklemeye gerek yok bence. Altta stop seviyemizi belirleyecek olan destek. Üstte de direncimiz kırılmış zaten artık. Şuranın altına düşmediği sürece aynen şu boyutta şuradan bir hareket beklemek mümkündür. Dediğim gibi bu yani yıl sonu civarı denk gelen bir süreç. Neredeyse altı ay var. Yani günlük grafikle bir sonuç bekleyeceksek uzun sürelerde beklemek gerekir. İpek'e yine çok güzel bir grafik. Yine burada hareket başladı ama endeks çöküşüyle hızlı düştü. Aslında burada bilanço da geldi. Yine kötü bir bilançoydu maalesef. Ee, buralarda yine kırılım geldi. Yine endeks çöküşüyle geri döndü. Yani dediğim gibi ben bunu taslak olarak alıyorum. Yani buradaki yapacağı hareketlere ilgilenmiyorum. Benim iki kriterim var. Şöyle alırsak daha iyi bak. Hem direnç hem destek hem direnç hem destek. Hem de yakın bir stop seviyesi. Düşük seviyeleri beklemenin manası yok. Yine şu hareketin benzerini burada görmek mümkün. Bazen soruyorsunuz hedefleri nasıl e, belirliyorsun? İşte yani şu hareketlerin benzerlerini bekleyerek belirliyorum. Yani ister okla yapın, ister gölge mum çizin. E, hedeflerinizi buna göre koyabilirsiniz. Geldik Kütahya Şeker. Yine dediğim gibi kırılımdan sonra sert hareket geldi. Endeks çöktü çöktü. Kırılımdan sonra sert hareket geldi. Endeks çöktü çöktü. Yine tekrar kırılım bölgesine gelmiş ki ikinci bir formasyon oluşmuş dört saatlikte. Bu formasyonun da kırılmasıyla e, beyazdaki kırılımı da getirecek o. Getirdiği gibi yine şu hareketin bir benzerini buralarda görmemiz mümkün. Hedef girişim sermayesi yatırım ortaklığı.
Yani burada trend dibine doğru gelmiş bir kırılım çizgisi çizebiliriz. Şu kır, yeşilin kırılımından sonra bir üst yeşile doğru hedef yapıp burada biraz oyalanıp tekrar şu bölgedeki hareketi tekrarlayabilir. Teknik bunu söylüyor. İzleyip göreceğiz. G S D Holding yine yakın bir trend desteği çizmeye çalıştım. Yani stop seviyesi yaratmak için sadece. dört saatlikteki düşen kırılımı geldi. Yani burada kalkıp ee, grafik çizebilir miyiz? Yani bunu da çizebiliriz. Buradan sonra yine şu hareketin devamını bekleyebiliriz bu seviyelere kadar. Yani zaten görüyorsunuz B D D'de F K değerleri çok çok düşük. Holdinglerde zaten genelde düşük ama sıfır altmış iki abartı düşük bir değer. Bunu da izleyip göreceğiz. İşte yok patron sıkıntıları, yok o sıkıntılı, bu sıkıntılı. Evet sıkıntılı ama her grafiğin bir gidiş vakti vardır. İzleyip görelim. Gelecek varlık yönetimi. Güzel bir trend desteği var. bir, iki, üç, dört temaslı. Yukarıda da direnç bir, iki, üç, dört, beş, altı, işte yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki temaslı. Çok güzel bir grafik. Yani bu grafiğin de çıkışından güzel bir sert hareket gelmesi mümkün bu seviyelere kadar. Priko bu büyük bir grafik. Haftalıktan çevirme aslında. Yine bir yakın destek, bir uzak destek çizmişim. Yakın destek stop seviyesi. Yani böyle şey üşeniyorsanız, çizgi çekmeye üşeniyorsunuz. İşte çizgi yükselen çizgi olduğu için kalkıp buradaki en düşük dibe stop seviyesi yapabilirsiniz aslında. Yapmasanız daha iyi yani şuralarda çıksanız daha iyi ama yani üşeniyorsanız çizmeye son dibe bakın. yedi kırk dört, yedi kırk dördün altına düşerse stop olunur. Yani bence de burada trend dönüşü başlamış. Sarının kırılmasıyla hareket sertleşir. Bu bölgelere kadar bir hareket görülmesi mümkün. Yine güzel bir trend desteği. Yine güzel bir direnç. Burada kısa da dört saatte bir pike çeken adam oluşmuş. Onun kırılımı gelmiş. Buradan hızlı bir dönüşle yine şu bölgelere ulaşıp buralarda hafif bir oyalanıp buradan sonra bu bölgeye kadar bir hareket gözlemlemek mümkün olacaktır. Birisi yine çok güzel bir kanal var çalışan. Görüyorsunuz güzel direnç olarak çalışmış, destek olarak güzel çalışmış, gitmiş üst banda değmiş. Bu bölgede biraz tutunmuş, altına düşmüş. Düşeni kırmak üzere kırdıktan sonra bu bölgeyi doğal hedefi yapacaktır.
Alkim yine çok güzel bir trend desteği üzerinde. Yani dediğim gibi seviyeler otuz bir buçuk altına düşmediği sürece otuz bir buçuk stop edip alıp e, burada kırılım beklenebilir. Yani buralar artık şuradaki bölgeye de bakarsanız çizelim bunu da. Görüyorsunuz. Şunun üstüne çıktığı an hareketini başlatacaktır. Güzel bir ucuz pahalı çizgisi örneği o da. Buradan sonra işte şu boyut kalkıp bu bölgeler yine doğal hedefi olacaktır. Burada yine güzel bir ucuz pahalı çizgisi oluşmuş. Yani otuz üstü güzel. Stop ne yapayım? Yani otuz altı stop olur aslında da çok gir çık yapmak istemiyorsan, hani zırt pırt oynayayım demiyorsan stop seviyesi olarak belirleyeceğin seviye ne olur ona bakalım. Altta kaldı, çok altta kaldı. Yakınlaşalım. Yani ben olsam buraya alırım. yirmi yedi yetmiş iki. Yani yüzde on biraz yüksekti bir değer olsa da grafik böyle, hareketler sert. Yani hedefte bu bölgeler olabilir. Yine geliyorum Ege Gübre. Yine trend desteği, düşen bir destek. Yine düşen bir direnç. Bu bölgeler yine e, dönüş bölgeleri olur diye düşünüyorum. Sarı kırılımında yine formasyon başlar. Bu bölgeler hedef haline gelir. Özge kompleks bir grafik gibi görünse de aslında basit bir grafik. Yine ihlalleri almadığımız zaman, yani en çok çalışan direnç bölgesini aldığımız zaman şu kırılım bölgesini görüyoruz ki zaten dört saatlikte yine burada da bir düşen kırılım oluşmuş. Şu bölgeyi kırdığı anda hareketini başlatıp şu bölgeleri hedefleyebilir. Litfa yine kompleks gibi görünen aslında bence basit bir grafik. Desteğimizi çizdik. Üst bölgede oluşan direnç bölgesini çizdik. Bu bölgenin üstüne dokuz yüz elli üç seviyesinin üstüne attığında hareketini başlatmış olur ama işte bu hareketi daha erken yakalama imkanı var mı? Var. Çünkü destek güzel. Bu desteğe güvenebiliriz. Bu desteğin altına sarkma ihtimali pek düşük. Zaten sarkarsa da stop seviyesi olmuş oluyor ki çok uzak bir seviye değil. Kırmızıyı kırdığı anda hareketini başlatıp yine bu bölgeleri hedefleme ihtimali olacaktır. Uluğun, yani dediğim gibi aslında taslak direnç bu. Taslak direnci kırmış ama ben sağlam olsun bir tane daha direnç çizeyim dersen kırmızıyı çizebilirsin ki rahat kırılacağını düşünüyorum. Altta yine destek seviyeleri. Yani Şu bölgenin altına stop seviyesi olarak kullanabiliriz. yirmi altı seksen altı. Hareket de yine bu bölgelere doğru mümkündür. İşte az önce bahsettiğim yine taslak bölge. Burada kırılım geldi ama ne oldu? Düştü düştü ama trend desteğine geri geldi. Buradan yine onayını alıp hareketini şu bölgelere doğru devam ettireceğini düşünüyorum. Yani taslak bozulmuyor bir şekilde. Kozalım. Yine İ P K'ye çok benzer bir grafik. Aynı grup zaten. Şurada bayağı bir direnç oluşmuş. Direncini kırmış artık. Yani direnç kırılınca özgür kalıyor arkadaşlarımız. Özgür kaldıklarında da öyle deli coşkularla hareketler yapabiliyorlar. Destek de gayet güzel. Yani stop seviyesi yirmi kırk dört seviyeleri olarak kullanılabilir. Buradan sonra hareketin yükselmesini bekliyoruz. Yani zaten kırılımdan sonra destek seviyesini de yükseltebiliriz. yirmi seksenler seviyesine çekebiliriz. Ve son grafiğimize gelelim. Yani birçok grafikte güzel görüntüler var ama e, bunlar benim gözüme çarpanlar. Yani kalkıp da dört yüz elli tane hisseyi de değerlendirmenin manası yok. Dediğim gibi endekste genel olarak bir yükseliş bekliyorum. Sebebi de işte zaten dediğim gibi e, faizin sürdürülebilir olmaması, insanların artık gırtlağına kadar gelmiş olması, artık bunun da faizle maize baskılamak kolay değil. Yani faiz artık hem enflasyonu hem dövizi hem borsayı baskılayabilecek düzeyde değil. Bundan sonra e, yükselişler görebiliriz ki e, dövizde göreceğimiz yükselişler borsaya da yansıyacaktır. Ki zaten dediğim gibi Merkez Bankası'nın hedefi bu. Benim kendi fikrim değil. Yine O Y C'de de çok güzel bir grafik. Bu kırılım sonrası şöyle sert bir hareket gözlemleyebiliriz ama dediğim gibi zaman, zaman, zaman. Görüntüler böyle arkadaşlar. Ee, işte özlem giderelim diye bir yayın yaptık. Sizler de işte e, yorumladığım grafikleri kendi hisselerinizi, elinizdeki hisseleri buna benzer şekilde analiz edebilirsiniz. Ona göre işte giriş çıkış bölgeleri oluşturabilirsiniz. Yani korkulacak bir durumda olduğumuzu düşünmüyorum. Gayet güzel gidiyoruz. Önümüz açık. Yeni bir rally doğacaktır. Ha, unutmadan şeye de bir bakalım ya. Ben de bakmadım. Dolar bazlı endeks grafiği. Evet. üç yüz yirmi seviyesi. Şurada çok güzel <laughs> anlatmıştım. Çok güzel kıracağız, sert kıracağız, sert kırdık ama işte manipülasyonlarla, şunlarla, bunlarla, yok vergi gelecekti, yok şöyle olacaktı, yok böyle olacaktı. üç yüz yirmi seviyesinin altına düştük. Sonrasında da işte üstüne tekrar çıktık. Bundan sonra yolumuz yolumuzdur. Bakıyorum. Aylık grafiği hatırlayalım. Şu ucuz pahalı çizgimiz. Bunun üzerindeki sert hareketleri görüyorsunuz sürekli. Sürekli, sürekli. Hep sert hareketler. Buradan sonra da bir sert hareketler beş yüze doğru bekliyorum açıkçası.
Yani dediğim gibi manipülasyona açık bir borsa olduğumuz için sürekli oradan fikir, buradan fikir, o gelir, o satar, bu öyle olur, vergi gelecek, kıl olacak, yün olacak. Bizdeki hikayeler bitmiyor. Ama işte direnmek gerekiyor, kurallara uymak gerekiyor. Yani burada da üç yüz yirminin altında stop olmak gerekiyor kesin net şekilde. Yine baktığımız bir Z U yüz S O T R Y G grafiğimiz vardı. Babaannelere karşı mücadelemizi hatırlarsanız. Çok güzel bir düşenimiz var. Direnç oluşuyor. Çok güzel bir desteğimiz var. Görüyorsunuz. İlk direnci kırmak üzereyiz. Kırdığımız zaman ikinci direnci de kırıp, yani burada da çok ciddi, e, hareketler görme ihtimalimiz var. Yani üç yüz yirmilerden beş yüzler diyorum, hayal gibi geliyor ama şu kırılırsa neler olabileceğini hayal edin derim bence. Teşekkür ediyorum. Hayırlı haftalar diliyorum hepinize. Bol kazançlar şimdiden. Her şey gönlünüzce olsun.